Arkadaşlar, şimşek sesi ve yıldırım düşmesi toprak altındaki tohumları kırar. Bunu biliyor muydunuz? Toprakta bitki yetişmesi için nitratın gerekli olduğunu peki? Havadaki azotu toprağa yıldırımların verdiğini, bitkilerin ve ağaçların çoğalmasına yardımcı olduğunu, her şeyi, her şeyi kusursuz ve nedenleriyle, nedenleriyle yaratan Allah'a şükürler olsun demek gerekmez mi? Vallahi gerekir. Peki arıların peteğini inşa ederken yüz dokuz derece yirmi sekiz dakika, yetmiş derece otuz iki dakikalık iki açı kullandığını biliyor musunuz? Ne kadar ilginç değil mi? Neden böyle açılar kullanıyormuş biliyor musunuz? Petek uçları on üçer derece yüksektir. Bu eğim ile bal petekten akmaz da ondan. Yani peteğin yapımına dıştan içe başlasalar da bitiş noktası kusursuzdur, muazzamdır. Bu ilmi arılara veren Allah'a şükürler olsun. Arkadaşlar, yağmur bulutlarının sahip olduğu üç yüz bin tonluk suyu bir anda boşaltıp bizi helak etmek yerine damla damla indirip bize ve kara toprağa hayat verip o kara topraktan rengarenk nimetler veren Allah'a binlerce şükürler olsun. Taşı mücevher, toprağı insan eden Allah'ım, zerreyi güneş, damlayı deniz eden Allah'ım, herkesin sıkıntısını çözen, zorluklarını kolaylaştıran Allah'ım, bizlere razı olacağın, sana layık ameller işlemeyi nasip et.